Şaka maka Kanada'ya geleli bir buçuk yıl neredeyse bitti. Kasım iki bin on sekizde biz Kanada'ya geldik. Şu an ben bu videoyu çekerken Mayıs iki bin yirmi. Acaba bir bir buçukuncu yıl <laughs> soru cevap videosu yapsak mı? Kanada ile ilgili, göçmenlik süreçleriyle ilgili merak edilenler. İyi ki gelmişim diyor muyum? Türkiye'de kalsaydım ne olurdu, geldim ne oldu? Vallahi Kanada'ya geldiğimden beri ben size söyleyeyim peşinen, hayatımda iki tane büyük değişiklik oldu. Bunlardan birincisi, bir buçuk yıldır takım elbise giymiyorum. Çok şükür. Burada takım elbiseyi gere-, giymeyi gerektirecek bir iş yapmıyorum. Umarım bir daha ömrüm boyunca da takım elbise giymenin en azından sürekli olarak mecburi olduğu bir iş yapmak <laughs> zorunda kalmam. Arada bir okey ama yani sürekli takım elbise giyilmez abi ya. Kim icat ettiyse. Şimdi bana rahatları da var, üstüne göre yaptırabiliyorsun falan diyenler olabilir ama takım elbise yani iş yapmak isteyen insanın giyeceği bir şey değil ya. Kravat mıravat kendini boğar gibi. İkincisi de aslında ilkiyle bağlantılı. Artık çok daha az parfüm kullanıyorum. Yani ne bileyim ben belki Türkiye'deyken işte çalışıyorken, ablacığım sinyal ver, sinyal ver. Türkiye'deyken çalışıyorken belki ne bileyim ayda yirmi gün, belki daha fazla yirmi beş gün, belki her gün bilmiyorum. Parfüm kullanırdım yani. Tamam abartmazdım iki fıs ama kullanırdım. İşe giderken, dışarı çıkar. Alışkanlıktı yani. Burada yok abi yani aklıma geliyor arada bir. Aman diyorum şimdi ağır kokacak falan. Halbuki bir fıs yani çok ağır kokmayabilir. Bir de bu. <laughs> Bir tek bunlar değişti hayatımda Kanada'ya gelince. Şaka şaka bir buçuk yıl Kanada videosu yapabiliriz ama isteyen varsa, merak eden varsa bu videonun altına yapıştırın yorumları. Derleyeyim toplayayım bakalım bir içerik çıkarsa, yani hakikaten cevap verebileceğim şeyler olursa göçmenlikle ilgili olabilir, ne bileyim herhangi bir şeyle ilgili olabilir, hayatın genel herhangi bir alanıyla ilgili olabilir. Merak eden varsa yapıştırın aşağıya. Bakalım. Ben şu an nereye gidiyorum? Ben şu an spora gidiyorum. Çünkü niye? Spor salonları açıldı. Hatta bugün benim üçüncü günüm. İlk gün kamerayla gitmeyeyim dedim. Çünkü e, gidince göreceksiniz birazcık böyle askeri düzen, nizam, intizam var salonda. Bir e-posta geldi. Dersin başlamasına beş dakika kalana kadar arabanızdan çıkmayın. Sonra girin. İçeri girer girmez bir kareye yerleşin. Salonda böyle yere bantlarla çizilmiş kareler, dikdörtgenler var. Gidin birine girin. İşte ekipmanlarınızı toplayın. İşte e, ilk on dakika şöyle, on beşte şu başlar, çişe gidersen beklemeyiz falan, böyle askeri nizam. Çünkü salonlar açıldı ama bir takım kurallar e, dahilinde ancak faaliyetlerini sürdürebiliyorlar. İşte metrekareye belli insan olacak, işte önlemler olacak, dezenfektan olacak, o olacak, bu olacak, spreyler, kağıt havlular falan filan böyle. Bu arada benim gittiğim yer, ben şu an ofise gitmiyorum tabii ki, evden çalışmaya devam ediyorum. Benim eski salonum ofisin olduğu yerdeydi. Yani eve otuz beş kilometre mesafedeydi. Ha, işten çıkıyordum, salona gidiyordum, sonra eve dönüyordum. Pratik, güzel oluyordu. Fakat ofise gitmediğim için o salona da gitmenin bir anlamı yok. Kaldı ki o salon kapalı.
Çünkü oranın sahibi dedi ki bu ne abi, ne yapacağımız belli değil, önümüzü göremiyoruz. Salonu boşalttı. bir nokta iki milyon dolar kira sözleşmesi varmış yedi yıllık. Ondan çıkmanın bir yolunu bulmuş. Bu arada GoPro'nun mikrofonu şu an nasıl bilmiyorum. Arabadayız, gidiyoruz, biraz gürültü var. Ve harici mikrofon kullanmıyorum. Geçen videoya çok sorun olmuş. Neyse adam boşalttı salonu. Şu an salonda yok zaten. Ben kanalı şöyle yaklaşık bir yıldır, bir buçuk yıldır belki takip edenlerin bilebileceği eski spor salonuma gidiyorum. Şu an oturduğumuz yere yakın. Arabayla işte bir on dakika falan sürüyor. Bu salon açılma hikayesi belli olunca oranın sahibine dedim ki ya böyle böyle bir durum var, ben gelsem olur mu dedim. Gel tabii ya dedi. Neyse dedim ilk günden böyle işte kurallar belli, kutu o bu falan, hani milletin ayağına dolanır, ben onunla uğraşmayayım falan. Bir de ders saatlerini kısalttılar biraz, sürelerini. Aralarda fazla vakit olsun, insanlar kesişmesin giren çıkan diye. Öyle olunca arada ben de kamerayla uğraşmak istemem diye götürmedim. İlk gün pazartesi gittim, antrenmanı bitirdik, çıkıyorum, kamerayı getirmemişsin nerede dedi. <laughs> Mübarek insanları o kadar alıştırmışım ki. Ha, bu arada bu salona bir senedir üye değilim. Arada bir iki kere gitmiştim antrenman yapmaya, görmeye. Ama bir senedir üye olmadığım yerin sahibi hani kamera nerede, niye kamerasız geldin diyor. Bugün dedim artık GoPro'ya götüreyim bari. Gene büyük kamerayla uğraşmak istemiyorum. Çünkü dersler böyle sıkıştırılmış format. Hani kuvvet kısmını yapıyoruz, iki dakika dinleniyoruz, öbürüne geçiyoruz, patküt falan. Zaten patates olmuşuz, kondisyonumuz, kuvvetimiz, kondisyonumuz, kuvvetimiz, konuşamadım. Ölmüşüz, ağlayanımız yok yani sportif ve atletik anlamda. O yüzden büyük kameraya elim ayağıma dolanır, insanların önüne koymayayım etmeyeyim diye. Bakalım GoPro, zaten GoPro'yu denemeye de devam ediyoruz. Bir önceki videoyu izleyenler hatırlayacaktır, bilecektir. GoPro'yu da test etmiş oluruz. Bakalım salonda ne olacak, ne bitecek. Tabii yani güzelim canım Fuji X T üç gibi böyle alan derinliği, efendim ne bileyim bir keskin güzel bir dört K falan. Bu da dört K çekiyor da tabii her dört K eşit yaratılmış değil. Neyse çok konuştum. Spora gidiyorum yani özetle. Efendim salona geldik. Salon şurası. Arabamızı park ettik. Görüyorsunuz millet kapıda bekliyor içeriye girmek için. Ee, hemen merak eden arkadaşlar olabilir. Ya işte endişelenmiyor musun? İşte virüs yok mu? Ne, ne, ne akılsızlık falan. Geçen birisi demiş işte restoranlar açılıyor falan filan, ondan bahsediyorum. İşte ya okumuş etmiş insanlarsınız, bunlardan bahsediyorsunuz falan diye. Ya ben koştur koştur gidip restoranda yemek yiyeceğim demedim. Bir süre daha muhtemelen gitmem ama diyeceksin ki bunun farkı ne? İnsanlar dibinde bir farkı yok. Ama içeride işte bir hani yerde kareler var, şimdi göreceksiniz. Dikkat ediliyor falan filan. E ne yapalım, yavaştan normale dönmeye çalışıyor yani insanlar. Bu ekonomik anlamda da böyle, işte ne bileyim spor alışkanlığı olan bizler için de böyle yani iki aydır doğru düzgün antrenman yapamayınca insanlar içeri giriyorlar. Artık yani yapalım edelim hani yavaştan, tamam yani bu işte ülkenin ne bileyim sağlık makamları var, adamlar okey dediyse demek ki belli önlemlerle yapılabilir. Göreceğiz.
Salonumuz burası efendim. Şu yerdeki kareler az önce bahsettiğim. Şu arkadaş salonun iki köpeğinden birisi Kilos. Gidip taciz edelim, yemek yiyor ama Kilos. Burası bu arada dev asa, yani dev asa hayvan gibi bir yer. Tavanlar kaç metre hiçbir fikrim yok. Görüyorsunuz her istasyonda işte bir tane kardiyo aleti, bir tane bar, işte ağırlıklar ne gerekiyorsa o gün onların hepsi her bir istasyonda oluyor. Mekan bu. Antrenmanı anlatayım hızlıca spor sevenlere, ilgilenenlere. Önce bir kuvvet kısmı var. Push press yapıyoruz. Ne olduğunu birazdan göreceksiniz. Hatta belki şu an görüyorsunuz. üç set beşer tekrardan aralarda istediğin kadar, ihtiyacın olduğu kadar dinleniyorsun. Ondan sonra iki e, parçada bir nabız antrenmanı Metcon var. İlki yedi dakika maksimum tekrar, sekiz shoulder to overhead yani omuzdan yukarıya atmaca. yüz on beş pound, bu elli üç kilo galiba. kırk tane double under ip atlıyoruz. Ondan sonra üç dakika dinleniyoruz. Ondan sonra bir yedi dakika daha boyunca yapabildiğimiz kadar tekrar dört tane bar muscle up, altı tane burpee ama yukarıya zıplayıp bara değmeli. Sonra sekiz tane de air squat, vücut ağırlığıyla squat. Bunların arasında çok çok az vakit var. Şimdi birazdan topluca ısınmaya başlayacağız. Isınma bile beş hareket. İşte otuz saniye boyunca maksimum tekrar iki set şeklinde beraber yapıyoruz. Ondan sonra arada bir esniyoruz. Biz esnerken hoca, şuradaki üstsüz makine abimiz Nick, esnemeler yaptırıyor insanlara. O esnada e, antrenmanın ne olduğunu anlatıyor. Ondan sonra kuvvet kısmına başlıyoruz. Ondan sonra bir küçük ara. Aralarda bu arada veya antrenman bittikten sonra şurada görüyorsunuz alet, edevat, işte havlu, sprey falan var. Bunların hepsi ne kullandıysak artık hepsini siliyoruz, temizliyoruz. Sonra burayı terk ediyoruz şu arka kapıdan. Çünkü şuradan girmiştik. beş round. beş round çıktı. Canım çıktı. İyi, muscle up yapabiliyormuşum gene. Şimdi etrafı temizlememiz lazım. Yeni düzen böyle.
İdmanımızı yaptık. Ön kapıdan girdiğimiz gibi efendim arka kapıdan bu sefer çıktık. <laughs> Siyah. Böyle bir nizam intizam var. Vallahi kırk beş dakikada paketliyor insanı, güzel. Benim Ankara'da bir dönem böyle spor salonuna gidip CrossFit Backstreet'e, arkadaşlara selamlar. iki saat, üç saat, dört saat takıldığım oluyordu. İşte giyin, sohbet, anca ısın, işte bir kuvvet kısmı yap, bir halter yap, bir saat geçsin, ara ver, bir daha sohbet, başkasını bekle, bir daha devam et. iki saat, üç saat oluyordu yani salona girmemle çıkmam. E, o da güzel, o da keyifli ama bazen insan ulan çok fazla vakit harcadım demeye başlıyor. Böyle kırk beş dakikada paket olmak, hemen bitir, şipşak çıkmak güzel. Suyumu bile almamışım. Arada su içmeye vakit vardı, o kadar değil ama suyum arabada kalmış. Suyum arabada kalmamış. Su almamışım. Bravo bana. Evde şişeyi doldurdum ama almamışım. Şahane. Neyse şuradan on dakika. Evimize geldik. Bir posta kutusuna bakacağım. Böyle her gün posta kutusuna bakar olduk. Daha önceki videolarda ara ara yeri geldikçe başka konulardan bahsederken değindim sanıyorum. Memleket posta sistemiyle yürüyor. Yani vergi iadesi, onunla ilgili bildirim işte postaya geliyor. Hesabına doğrudan yatıyor da ya da ne bileyim resmi bir daireden bir yerden sana bir şey gelecek. Postayla geliyor falan. Her şey bir posta adresine çok, Türkiye'dekine kıyasla daha fazla bir bağımlılık var. Biz niye her gün bakıyoruz? Manyak mısınız? Manyak mıyız? Biz üç ay kadar önce, bakayım bunun içinde önemli bir şey olmasın da. Yok. üç ay kadar önce, şurada çöp var bunlar için zaten. Daimi oturum statüsünü aldık. Bak paranoyak oldum, bir daha bakacağım. Yok. Evet, okay. Biz üç ay önce daimi oturum statüsünü aldık. Permanent Resident statüsünü aldık. Permanent Residence denen şeyi, P R statüsünü. Ee, buradaki vergi numaramız ona göre değişti. Fakat bir de bu işin bir kartı var. Böyle kredi kartı, kimlik kartı gibi bir kart var. O gelmedi. Diyeceksin ki bu kartın nasıl bir önemi var? Tabii ki pandemi döneminde bir yere gidecek, Kanada'dan ayrılacak falan değiliz. Fakat bir yere seyahat edebiliyor olsaydık Kanada'dan çıkarsın fakat geri girerken bu karta ihtiyacın var. Hadi bir yere gitmiyoruz. Neden önemi var diyecek olursanız burada statünü göstermen gereken her işte bu kartın kendisini soruyorlar. İşte ehliyet işlemi, mesela ben iş yerinde dedim ki benim statüm değişti. İşte yeni vergi numaram bu.
Sosyal güvenlik numaram değişti bu. Hani alın bunu girin. Sizin için lazım olur işte, vergi veriyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz, bana maaş ödüyorsunuz. Kartı sordular. Kart yok dedim, gelmedi. Gelince gönderirsin dediler. <laughs> üç aydır kart bekliyoruz. Başvurunun kendisini on ayda bitiren bakanlık. Tabii koronavirüs hikayesi patlayınca normalde on dokuz gün olan yeni kart çıkarma işlem süresini sitelerine bir girdim baktım yüz on dokuza çekmişler. <laughs> üç aydır kart bekliyoruz. Bir ay daha bekleriz en az. O yüzden.
Ground floor.
Yürü bakalım Zeytin Efendi. Sen de yemeğini yedin, biz de.
Yürüyüş yapalım.
Abi gezelim sana, gel buradan buradan şapşik. Yürü. Arabaya binilmez her gün. Saat akşam sekize geliyor. Hava gördüğünüz şekilde günler iyice uzadı. Bu arada hava tişörtlük bir hava. Geçen videoda arkadaş orası tişörtle gezilecek kadar sıcak mı veya ısındı mı tadında bir şey yazmış. Kanada'nın tamamını buzullar ülkesi sanıyor insanlar. Normal, sıcak. Ne ayıp, sokağa yapılır mı çiş?
Ne demek ya? Yeşile yapıyor çocuk. Bak şimdi gene yapacağım.
Eve gelince salonda çektiğim görüntüleri bilgisayara attım. Ee, özellikle tabii içeride, iç mekanda görece az ışıkta olan yerlerde başarılı değil veya arabadayken, arabada konuşurken, garajdayken, daha karanlık yerlerdeyken. Çünkü üstünde şöyle tırnak kadar sensör var bu kameraların. Ee, düşük ışıkta pek yapacak bir şey yok. Çaresiz kalıyorlar. Test etmeye devam ediyorum aleti dedim ya. bin altı yüz I S O'nun üstüne çıktığı anda o grenler böyle kafam kadar oluyor. Kumlanmaya başlıyor görüntü. E, oralarda çok ideal değil tabii. GoPro'nun esas işi hani böyle dışarıda bolca güneş olacak. Gündüz gözüyle karanlık bir yere girmeden kullanacaksın. O işler için zaten adı üstünde aksiyon kamerası. Üstünde bir düşük ışık modu var ama gene tırıvırı yani, sonuçta bu iş fizik. O sensörün boyutunu bypass edebilecek bir teknoloji olmasına pek imkan yok. Ben bunu esas bir tane en azından bir bisiklet videosu yapıp denemek istiyorum. İşte göğsüme, kafama, bara falan bisikletin orasına burasına takıp böyle güzel bir yerde gezip üstüne bir sohbet muhabbet tadında bir video yapasım var. Tabii bisikletim yok. Öyle küçük bir detay var. E, bu videoyu izleyen her on kişiden biri bir dolar verse <laughs> bisiklet de alınır aslında ama şaka şaka o topa girmeyeceğim. Sonra çok dayak yiyoruz para istedi diye. İstemiyorum. Gerek yok. Alırsam ben alırım. Teşekkür ederim. Düşünmeniz yeter. Erkan Beyciğimin bisikletine bir kere deneme amaçlı çöküp şöyle bir turlamak istiyorum. GoPro bakalım. Yani orada hava da güzel olduktan sonra açık havada e, güzel sonuç verir diye tahmin ediyorum. Bir önceki video ile ilgili olarak e işte titremiş, stabilizasyon çalışmamış, e işte sen onun ayarını mı yapamadın falan gibi yorumlar geldi. Ben bunun ayarını yaptım. Stabilizasyonu bunun sihirli değil. Bazı durumlarda affedersiniz sıçması kaçınılmazdır. Ayarlarını da güzelce yaptım. Yani bunu tabii tek bir en iyi ayar diye bir şey yok. Kullanım durumunuza göre ayar yapmanız gerekiyor. Ben işte dört K birazcık görüntü profilini yumuşattım. Biraz keskinliği düşürdüm. Çünkü o GoPro'nun kendi rengini, kendi keskinliğini çok böyle dayamasını Genelde istemezsiniz kendiniz azıcık renge dokunacaksanız. Bunları yaptım. Yine bolca GoPro'dan bahsettim ama aldığımı görünce birkaç kişi işte inceleme videosu yapacak mısın, yapsana falan gibi şeyler yazmışlardı. Yapmayı düşünmüyorum çünkü bu alet çıkalı zaten dünya zaman oldu. Bir de yani böyle bir şey çıktığı zaman onlarca kişi çok daha iyi, çok daha kapsamlı incelemeler yapıyor. Bir de beni çok ilgilendirmiyor artık inceleme videosu yapmak. Her neyse. E, ama böyle istemeden, farkında olmadan bir önceki video, bu video, bundan sonra da bir bisiklet üzerine video çekebilirsem o falan. Yani daha böyle gerçek dünya, gerçek hayatta kullanım örnekleri, çok ideal olmayan durumlarda kullanım örnekleri vesaire, bunlarla aslında dolaylı yoldan da bir inceleme yapmış oluyorum. Ha, bir önceki videoya çok sorulan sorulardan birisi de harici mikrofon kullandım mı? Bu gölün etrafında turladığımız videoda kullanmadım. Şu anda da kullanmıyorum. Bir kendi bu paketin içinden çıkan bir sopası var, böyle azıcık uzayan hafif bir şey. O üstünde kamera, başka hiçbir şey yok. Durumlar böyle. Salon açıldı, spora gidiyoruz. Ee, çok riskli mi? Bence hayır. Spor yaptık. Evet, kondisyonum biraz azalmış. Güçten de biraz düşmüş. Patates olmuşuz. GoPro'da hala bizlerle. Belki hala iade edebilirim. Birisi de yorumlara böyle keyfi iadeyi etik bulmuyorum yazmış. Abi Amazon yani karşı taraf. Dünyanın en büyük şirketlerinden birisi. Ha bir de onlar bu imkanı tanımış. Boş ver sen. Gayri ahlaki bir durum yok yani orada. Ben tüketiciyim, bakıyorum benim kullanım senaryoma uyuyor mu uymuyor mu? Uymazsa gönderirim. Bir sonraki videoda görüşürüz.